Celal ve Bagdan. Ne demek Bagdan?
Benim hocam.
Celal Vikingler.
Yok hocam, yani Yunan mitolojisindeki İlyada ve Odessa destanlarının görselleri.
Ha. Ha, pardon, pardon. Niye Vikingler dedim ya? Evet. Ha.
Ben Yunan mitolojisini biraz merak etmiştim lise döneminde biraz. Ondan dolayı yani ilgimi çekiyordu.
Güzel.
Okumayı da istiyorum aslında, hala istiyorum ama biraz kitapları biraz uzun.
Evet.
Yani Homer, mesela Homer
Evet.
Sadece bildiğim dilleri.
Celal, Celal kaç bekliyorsun? Nasıl sınav? Genel yorumlarını alalım.
kötüydü.
60 yüksekmiş. Bu benim hayatımda girdiğim en kötü sınavdı, tamam mı?
Sen kaç bekliyorsun?
30 alırsam sevinirim ben.
Olabilir.
Yüksek alan bence başkalarına bir şey ısmarlasın. O kadar zordu sınav.
Düşük alan.
Hayır, diyorum ki yüksek alan bir şey ısmarlasın.
Orta alan.
Düşük alan değil.
Üçümüz de orta alan.
Yüksek alan olabilir.
Ya da bir şey değil mi? Harbiden şey olsun. Yüksek ve düşük alan değil. Ortada.
Ortadaki alsın aynen.
3 kişiyiz ya. Ortada kalan
Ne diyorsunuz?
bir şey alsın.
Ortada kalan bilmiyorum. Ve yapmayak ya, boş ver.
Niye bu kadar gerildin sen?
Ama ben çok kötü yazdım lan.
Niye bu kadar?
Ben rezil oldum.
Oğlum sen ortada almazsın.
Bu tatlının duruşu o kadar komik ki bak şey yapıyorum.
Ha sen yemişsin. Benim tatlım bile yok.
Benimki yapmıyor. Benimki yapmıyor.
Ben yemem. Lan git lan.
Hangi tam?
Of. Leziz o. Lan şey ağzıma sokma kamerayı. Kamera ağzıma sokma.
Çok başarılı. Nasıldı? <laughs>
Hocam.
Tamam, kaç bekliyorsun?
Belki Sinem hocam.
Tamam.
Sanki falan öyle.
Alarm var.
Yani ben olsam yani 90 verirdim.
Abi ben ne verirsen. 90'dan aşağı alırsın.
Hocanın şeyi suçu. Ben çünkü iki sayfa yazıyorum. Baktan da mı çekeceğiz? Baktan kaç bekliyorsun?
Bagdan da çekeceğim de Bagdan galiba yine kusmaya gitti.
Gel. Merhaba hocam.
Merhaba hocam.
Ben alıyorum hocam. Efsane bir kağıt verdim bana hocam. Gidin bakın. Kaç bekliyorsun?
Kaç bekliyorsun?
60'tan aşağı beklemiyorum.
Niye alırsan?
Hı?
Niye alırsan?
O zaman üzülürüm. Sen ne kadar bekliyorsun?
Ben bir şey bekliyorum. <laughs> Bana ne verirse kabul ediyorum ben.
Bak bu olay ne biliyor musun?
Bütün hevesim kaçtı.
Bu olay bak buradaki tatlı bunun fiyatı 70 lira. 70 mi 60 mıydı neyse işte. Benim de 220 lira param vardı. Yani bu gerçekten paramı üçte birini buna vermiştim ben.
Bu konu hakkındaki düşüncelerinden. Bak bu insanlar eve gitmemeyi göze aldı. <laughs> Dolmuş paraları yoktu. Gittik mochi aldık yedik.
Ama
Ama eğlendik yani.
Sen bu videoyu izlememişsin bile.
talihsizlik olmuş.
Tamam, yazıklar olsun.
İzliyoruz.
Ben demesem
İzliyoruz.
izlemeyecektim de özel.
Alakası yok. Ben 7/24 bunu takip ediyordum zaten.
Abone bile değil misin? Abone olup bildirimleri açma. Like atma. Aynen like atma bak videoyu.
<laughs> İzliyoruz ya videoyu. Ondan sonra like atacağız.
İyi hadi o zaman tamam. Peki.
Hadi bakalım devam ediyoruz.
Saldım.
Kaç bekliyorsun? Şöyle güneşi kafanla kapatsana ya. Güneşi kafanla kapat.
90. Sen olabilir.
Lan şu güneşi kafanla kapat.
Kapattım.
Lan daha iyi kapat ha. Kapat şunu. Ha.
Evet.
Şunu söyle.
90.
Tamam.
Hangi derste?
Kramer.
90. 40.
Orada oraya nasıl bir geçiş?
Sen?
Bilmiyorum hoca ne verirse.
Yani
Yemeği bana sat.
bunu yesen daha güzel ama bunun kenarlarından ben biraz koparttım yedim.
Tamam yemeği bana sat.
Ama bu olsun. Nasıl satayım?
Ben bunu niye yemeliyim?
Ha. Yani ballı bir atıştırmalık çünkü o yüzden.
<laughs> İşte atıyorum öğün gibi duruyor.
Böyle.
<laughs> Kocaman.
Aynen. Aynen. Kıtır kıtır bir şey yani.
Anlat ne var bunda?
Oğlum bir şey yok. Tereyağı, erimiş metro. Üç tanesi orijinal, bir tanesi iki tanesi çakma.
Nasıl lan? Çakma var bir şey mi? Bim'den mi aldın?
Yani birbirinin markası. Üç tanesi orijinal metro, iki tanesi. Ha, bu niye? İki tanesi çakma. Bundan kolay yersin. Sonra bir de mısır gevreği var. Mısır gevreğini de ballı aldım. Yani bir şey yok yani. Güzel bence.
Tadı nasıl biliyor musun? Nesquik gibi.
Hem aynen.
Valla. Hani böyle şey gibi hissettim sanki. Bir avuç Nesquik attım aslında. <laughs> Ama aşırı sert lan ben bunu. Ya ben bunu var ya bir saat.
Evet, çünkü çikolatalarıyla birlikte o gevrek sıkışıyor, donuyor. Öyle oluyor. Dün mesela sıcakken yedim ben. Sıcakken yediğimde çikolataları erimiş olduğu için ayrılması kolaydı. Ama şu an donuk yani.
He onu diyecektim. Yani ilk yapıldığında mesela yesem daha. Ama iyi, çok güzel.
Aynen.
Eline sağlık. 10 üzerinden 7 falan.
Neden?
Şey daha iyiydi. Önceki yaptığım <laughs> çikolata vesaire dedim ya hamuru.
Evet arkadaşlar. 4-0 yendim.
Yani 7-4 hadi.
Nobody's promised tomorrow. So I'ma love you every night like it's the last night. Like it's the last night. If the world was ending, I wanna be next to you. If the party was over and our time on earth was through.
Hoca sınıfta soru soruyor ya.
Sarhoş oldun mu sen? Peşinden koşmadım ki.
Aşk oldu. Sözleri bilmiyorum yine.
Celal ve Bagdan.
Bagdan.
Ne demek Bagdan? Bağdan mı gelmiş bu acaba?